Arkadaşlar, Azerbaycan'da çamur volkanları e, diye bilinen e, yerdeyiz. E, sanıyorum dünyada e, bir örneği daha yok ya da bir yerde daha var diye e, duyumlar geliyor. E, şöyle e, görüyor musunuz? Betonlarla e, yeni çevirmişler eskiden doğal olarak burada çamur volkanları var. Birkaç yeri çevirmişler böyle. Şimdi oraya gideceğiz. Çamur volkanları ya da balçık volkanları diyorlar burada. Eee birçok eee yerde eee var bu alanda. Eee onları toplu olarak gösterebilmek için eee girişte e, hepsine gidemeyeceğim için ben de size de çekiyorum. Yani bu arazide böyle birçok yapı var. Çamur Balkanları'nın olduğu bölgede tabii ki e, doğru olarak birçok taş çeşidi de e, de bu taşları da sergiliyorlar müzeyi. Şöyle göstereyim size vesaire. Ee, şurada Firuze'yi gördüm, şurada Yeşim'i gördüm. Kasit, Oyunurdaşı, ee, Yaşam. Yani e, ee, inanılmaz yani bildiğimiz ee, bütün taşı neredeyse ee, burada var. bölgesindeki <laughs> Ee, Balçık Volkanları'na müzeden sonra girdik ve sanıyorum siz de e, gayet açık bir şimdi göreceksiniz işte böyle e, volkanik bir e, yapı kendini dışa vurmuş vaziyette. Kaynıyor bu suyunun e, da sıcak olduğunu tahmin ediyorum. Yaparsın. Değil mi? Sıcak böyle bütün bölge e, bunlarla e, dolu. Şu yol boyunca gidiyoruz ileride daha da göstermeye çalışıyoruz. Şunu e, aktif olanlarından bir tanesinde e, bulunuyoruz şimdi. Evet. <laughs> sonra Eskiden ee, e, e, bu gezme yerleri e, yapılmamış tabi. E, Azerbaycanlı dostlarımız diyorlar ki biz buralarda zaten yürüyorduk. E, tahmin ediyorum. E, sanıyorum. Size de gösterebildim. Şöyle o çamurlar akıyor. Yani 5 sene sonra geldiğinizde başka bir yerde e, böyle oluşumlar e, görebilirsiniz. Bütün bölge boyunca. Böyle dediğim, geniş bir alan. bu e, tip oluşumları var. E, e,